Arkadaşlar merhaba, Canım Sıkılıyo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkçe dil seçeneğini konuşacağız. Normalde 50 BU 8500 Samsung serisi bu televizyonda Türkçe dil seçeneği yok. Örnek vermek gerekirse şöyle diyeyim. Bakın, YouTube'u aç. Bakın YouTube Action diye çevirdi. Burada Türkçe televizyonun sahip olmuş olduğu bir Türkçe dil seçeneği yok. Bunlar Kore'de üretiliyormuş sanırım. Kore'de üretildiğinden ötürü Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Ancak şu şekilde YouTube'a girebiliyorsunuz. Open YouTube. Bu şekilde yaptığınızda zaten YouTube'dayız. Hani bir yeri değiştirmeyecek ama bu şekilde açabiliyorsunuz. Fakat öyle bir özellik var ki YouTube'un kendi özelliği bu. Bu sizin hayatınızı kurtaracak. Bakın buradaki ilk önce telefonunuz, özür dilerim. Televizyonunuzdaki şu mikrofon tuşuna basmadan önce YouTube'un kendi mikrofon tuşuna basarsanız YouTube'un altyapısına sahip oluyor bu mikrofon tuşu ekrandaki. Buna bastıktan sonra basalım. Sonra buna basarsanız bakın Cüneyt Özdemir. Bakın direkt bağlanıyor. Şimdi size diğerini göstereyim. Bakın direkt buna basıyorum ve tekrar Cüneyt Özdemir diyeceğim. Cüneyt Özdemir. Bakın Cüneyt Özdemir diye çeviriyor. Yani yapmanız gereken şey YouTube için geçerli bu. Televizyonun kendi yapısı için geçerli değil. Başka programlarda bu şekilde yapamayabilirsiniz. Ama ben çok fazla YouTube kullandığım için bu çok önemli bir özellik benim için. Bakın tekrar deniyorum. İlk önce YouTube'daki mikrofona bastım. Daha sonra buna basıyorum. Meral Akşener. Bakın direktman buluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz mutlu olurum. Abone olursanız bu çeşitli bilgilerden faydalanabilirsiniz. İyi günler.